Şimdi Rezan'la ilgili enteresan bir şey oldu. Ne oldu? Tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen iki ayrı soruşturma kapsamında gözaltına alınan avukat Rezan Epözdemir rüşvete aracılık etme ve rüşvet almak suçlarından tutuklandı. Terör soruşturması kapsamında ise adli kontrol talebiyle talebi reddedildi daha doğrusu. Bir adli avukatları ya da kendisi bilemem artık, avukatın da avukatı oluyor işte bu süreçte. Adli kontrol talebinde bulunmuştu. O da reddedildiği haberi ve bilgisi de geldi. Şimdi haberin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Rüşvet, FETÖ, silahlı terör örgütüne yardım, siyasal ve askeri casusluk gibi suçlardan gözaltına alınan avukat Rezan Epözdemir 3 günlük gözaltı işleminin ardından adliyeye sevk edildi. Maşallah dediğimiz 3 gün yaşıyor cümlesi de burada tam yerine oturuyor. Habertürk'ten Ceylan Sever'in haberine göre emniyette ifadesi alınmayan Epözdemir rüşvet dosyası kapsamında savcıya yaklaşık 3 saat ifade verdi. Epözdemir ifadesinin ardından rüşvete aracılık etmek ve rüşvet almak suçlarından tutuklama talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Rezan Epözdemir FETÖ-PYD silahlı terör örgütüne yardım etme ve siyasal ve askeri casusluk suçlarından yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol şartıyla serbest bırakılması talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Ayrıca Bakırköy Adliyesi'nde yazı işleri müdürü olarak görev yapan dönemin ihraç edilen savcısı Cengiz Çallı'nın katibi K'ye de etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanarak serbest bırakıldı. Avukat Rezan Epözdemir rüşvete aracılık etmek ve rüşvet almak suçlarından tutuklandı. Yani diğerlerinde adli kontrol ama bunda tutuklanıyor. Terör soruşturması kapsamında ise adli kontrol talebi reddedilmiş. Avrupa ne alaka? Avukat Rezan Epözdemir'in rüşvet soruşturması kapsamında verdiği ifade ortaya çıktı. Epözdemir ifadesinde soruşturmanın 2802 sayılı kanun 86. maddesi uyarınca HSK müfettişleri tarafından, yani işte Hakim Savcılar Kurulu müfettişleri tarafından yürütülmesi gerektiğini söyleyerek dosyanın Hakim ve Savcılar Kurulu'na gönderilmesi gerektiğini ve özel hayata ilişkin dosya kapsamına gelen evrakların da imha edilmesi gerektiğini belirtti. İddiaları kabul etmediğini söyleyen Epözdemir, Atalay Demirbaş isimli şahsın rüşvet olduğunu iddia ettiği paranın Cengiz Çallı tarafından Bakırköy'de bulunan evinden alındığına dair iddia karşısında soruşturmasının Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan soruşturma işlemleri kapsamında elde edilen delillerin tamamı zehirli ağacın meyvesi de zehirlidir ilkesi gereği hukuka aykırıdır, delil olarak kullanılamaz diyor. Yani yanlış savcı kontrol etti, Bakırköy kontrol etmesi gerekiyordu falan diyor. Yani bu yalandır demedi henüz. Devam edelim. İfadesinde neler söylemiş? Eski savcı Cengiz Çallı ile 2007 yılında Gazi Osman Paşa Adliyesi'nde savcı olarak görev yaptığı sırada tanıştığını söyleyen Epözdemir, ayrıca Cengiz'in 2020 yılından itibaren vekaleti bendedir. Bu vekaletlerin bir örneğini dosyaya sunuyorum. Cengiz Çallı ile tatile ya da mesai dışında yemeğe gittiğimi hatırlamıyorum. Cengiz Çallı'nın soruşturmasını yürüttüğü Hiçbir dosyaya vekalet sunmadım. Adliyeye gittiğimde uzun süredir olan tanışıklığımız sebebiyle kendisini ziyaret ederim dedi. Bu Cengiz Çallı isimli kişi de FETÖ'den ihraç edilen bir savcı, eski savcı. Atalay Demirbaş ile tam tarihini hatırlamadığı bir dönemde ortak bir arkadaşı vasıtasıyla tanıştığını söyleyen Epözdemir, 2018 yılında Atalay Demirbaş bana dosyalarını takip etmem için vekalet verdi. Atalay'ın sahibi olduğu Demant isimli şirketin idari yargıda bulunan dosyalarına baktım. Bu adamın dolandırıcı olduğunu öğrendikten sonra avukatlığından istifa ettim. Ayrıca Atalay Demirbaş beni yabancı numaralar üzerinden yaklaşık 5 yıl arayarak benden para vermediğim takdirde bir kumpas ile iftira atacağından bahisle para talep etmektedir. Bunlara ilişkin kayıtları bu dosyada daha sonra sunacağım. Ayrıca bu dosyadaki beyanları sebebiyle kendisinden yalan tanıklık ve iftira suçlarından şikayette bulunacağım dedi. Savcılık Epözdemir'e Cengiz Çallı'nın soruşturma savcısı olduğu ve dosyada tutuklu bulunan Zekeriya Yurtçak ve Ahmet Mesut Yurtçak isimli şahısların tahliyesi karşılığında ilk etapta 75 bin dolar rüşvet aldığı iddialarını sordu. Epözdemir bu soruya Atalay'ın beyanını kesinlikle kabul etmiyorum. Cengiz Çallı'ya şu an tarihini hatırlamadığım dönemlerde bir iki kez borç para vermiştim. Hatırladığım kadarıyla birini Sultan Gazi Halkbank Şubesi'nde vermiştim. Bunun dışında da benden bir kez ev alacağım diye para istediğini hatırlıyorum. 2021 yılı Haziran ayında itibaren bir spor kulübünün yönetimine seçilmem sebebiyle işlerim çok yoğunlaştı. Bu tarihten itibaren Cengiz Çallı ile iletişimim eski sıklıkla olmamaya başladı. Bu tarihten itibaren Cengiz Çallı'dan miktarını ve borç verdiğim tarihi şu an hatırlayamadığım parayı yüz yüze ya da telefon vasıtasıyla istemeye başladım. Hatırladığım kadarıyla bir kısmını ödemiş. Ne kadar para verdiğini hatırlamamış ama bir kısmını ödediğini hatırlıyor. Yani garip. Adamın orada ne kadar çok para varsa borç verdiği parayı hatırlıyor. Ben borç verdiğim 5 lirayı da hatırlıyorum yani. Demek fakirlikten olsa gerek. Vallahi fakirlikten hocam yani. Gelelim devam edelim. Epözdemir'e rüşvet parası aldığı iddia edilen tarih olan 18-8 Temmuz 2021 tarihinde Cengiz Çallı ile ortak baz verdiği de sorguda soruldu. Epözdemir üzerinden çok zaman geçtiği için hatırlamadığını söylüyor. Ancak evet, hatırlamadığını söylüyor dedik. Ancak görüşmüşsem de kendisine vermiş olduğum borçtan dolayı görüşmüşümdür diyor. Yani bir borcum vardı, onun için görüşüp aldım diyor. 8 Temmuz 2020'de ortak bir baz vermişler. Yani aran madem bu kadar hiç görüşmedin niye ortak baz verdin diyorlar. O da borç verdiğim parayı istemişimdir diyor. Savcılık Rezan Epözdemir'e Beşiktaş'ta bulunan ofisinde yapılan arama işleminde biri 1 Nisan 2021 tarihli 1 milyon 560 bin, diğeri 9 Temmuz 2021 tarihli 930 bin bedelli borçlusu Cengiz Çallı alacaklısı Rezan Epözdemir olan 2 adet bono ele geçirildiğini hatırlattı. Bas kayıtlarına göre de 8 Temmuz 2021 tarihinde Cengiz Çallı ile ortak baz verdiğini, bahse konu olan bononun bu görüşmede düzenlendiğini ve rüşvet alınan paranın Cengiz Çallı'da kalması karşılığında Çallı'nın kendisine bu bonoyu verdiğine dair kanaat oluştuğunu. Yani diyor ki aslında sen rüşveti almıştın, Cengiz'e vermiştin. Cengiz'de de o para kaldı, sen onun karşılığında bir senet aldın diyor, bir bono aldın diyor. Bu bonoyu bunun için aldığını diyor düşünüyoruz. Böyle bir kanaat oluştu diyor. Epözdemir de şuna şöyle cevap veriyor. Hukuksuz delil niteliğindeki bu bonolar soruşturmaya konu olmamalıdır. Hukuka aykırı arama ile elde edilen bonolara ilişkin sorulara cevap vermek istemiyorum. Hüküme esas alınamazlar. Bu belgeler alacak iddiamı tevsik eder mahiyettedir. Bu konuda HSK nezdinde hukuki başvurularda bulunacağımı da beyan etmek isterim diyor. Yani o sorulara cevap vermemeyi aslında tercih ettiğini dile getiriyor. Epözdemir, Cengiz Çallı'nın UYAP üzerindeki savcılık rolü üzerinden vekaleti takip ettiği ya da vekalet sunmayı düşündüğü dosyalarda tarafların kişisel veri niteliğindeki adres, kimlik numarası, telefon numarası gibi bilgileri sorguladığına dair iddiaları da reddetti. Cengiz Çallı adına verilen koruma kararı kapsamındaki iki araçlık şerh hakkının birinin kendisi tarafından kullanıldığına ilişkin iddianın sorulması üzerine Epözdemir üzerinden zaman geçtiği için tam olarak hatırlayamamakla birlikte ya Cengiz Çallı'nın eşinin kullanımı için ya da Cengiz Çallı'nın aracında bir problem olduğu için ivazlı tahsis şeklinde kendisine vermiştim. Bu zaman diliminde önemli bir kısmında aracı kendisi kullanmıştır diye konuştu. Yani böyle gidiyor şu ana kadar da yani hepsine hatırlamadım diyor. Ben bunu söylemek istemiyorum diyor. İşte savcılığa gidin sorun. Ben HSK'ye veririm. Hakimler Savcılar Kurulu'na veririm diyor gerekli bilgiyi falan. Yani savcıya diyor ki senin görev alanını aşıyor gibi bir şeyler söylüyor açıkçası. Ama çok iyi paralar dönmüş bu arada. Savcı rüşvete aracılık etmek ve rüşvet almak suçlarından tutuklamaya yönelik sevk yazısında Rezan Epözdemir'in ofisinde yapılan aramalarda elde edilen bonların toplam bedelinin 2.499.000 TL olduğu, rüşvet alınan paranın Cengiz Çallı'dan kalması karşılığında Çallı'nın kendisine bu bonoyu verdiği, bonoların düzenlendiği tarihte hakim savcı maaşlarının ortalama 11-12 bin TL olduğu, kaba bir hesapla Cengiz Çallı'nın aldığı maaş yaklaşık 18 yıl hiçbir harcama yapmadan ancak ödeyebileceği bir tutara tekabül etti. Bu durumun hayatın olağan akışına aykırı olduğu, şüphelinin savunmalarının açıklanan sebeplerden suçtan kurtulmaya yönelik olduğu değerlendirilmiştir diyor. Ve tatil faturalarından bahsediliyor. Bir de sevk yazısında Rezan Epözdemir eski savcı Cengiz Çallı ile tatile ya da mesai dışında yemeğe gittiğini hatırlamadığını söylediği, belirttiği, ancak ele geçirilen dijital materyaller üzerinden yapılan incelemede birlikte birden fazla kez tatile gittiklerine ve tatil ücretlerinin Rezan Epözdemir'e fatura edildiğine dair belgelere ulaşıldığı anlaşılmış. Yani zaten hatırlamıyorum demesinin sebebi, şimdi evet dersem başıma bela olur. Hayır dersem yani şimdi ortaya çıkarsa şey olurum, en iyisi hatırlamıyorum deyip geçeyim. Yani biraz avukatlar da şey der ya, sonra girdiniz mi hatırlamıyorum deyin müvekkillerine derler. Bu da avukat, yani uzman avukat böyle söylüyor.
Tatil ve yemek ücretlerinin Rezan Epözdemir tarafından ödendiğine dair tutarlı tanık beyanları da bulunduğu, bak yani tutarlı bir tanık beyanı da bulunmuş. Sevk yazısında Cengiz Çallı ile Rezan Epözdemir arasındaki ilişkinin iddia edildiği gibi normal bir tanışıklıktan öte olduğu iddia edildi. Sevk yazısında şüpheli Rezan Epözdemir'in yargı camiası içerisinde başka şahıslar ile benzer irtibat ve eylemlerinin tespiti hususunda kapsamlı soruşturmalar devam etmektedir. Yani bu tür başka şüpheli görüşmeleri var mı yok mu? O da bir araştırma içerisinde olduklarını söylüyor. Terör suçlamasına sevk yazısının detaylarını şimdi paylaşacağım. Savcılığın terör soruşturmasına ilişkin hazırladığı sevk yazısında 2024 yılı sonlarında ulusal basında yer alan bir fotoğrafta aralarında Rezan Epözdemir ve bazı yabancı istihbarat servisleriyle bağlantılı şahısların bir yemekte buluştukları değerlendirilen olay ilgili soruşturma başlatıldığı anlatıldı. Epözdemir incelenen HTS kayıtlarında 21 Haziran 2014 tarihinde saat 20.26 ile 23.04 saatleri arasında yemekte bulunduğu tespiti sevk yazısında yer aldı. Evet. Yani bir fotoğraf tabii orada gitmiş 2014'te yemiş, şimdi 2025 işte üzerinden 11 yıl geçmiş falan. Tabii bunların hepsi bir bütün olduğunda bir anlam çıkıyor. Soruşturmanın derinlemesine sürecekmiş. Öte yandan Rezan Epözdemir'in alınan HTS raporuna göre haklarında FETÖ-PYD suçlaması ile işlem yapılan şahıslara dikkat çekici görüşmelerin bulunduğu sevk yazısında iddia edildi. Bu kapsamda araştırmaların soruşturmanın devamında derinlemesine süreceği halen delil toplama sürecine devam ettiği sonuç itibariyle şüphelinin üzerine atılı suçları işlediğine yönelik kuvvetli suç şüphesinin bulunduğu ancak adli kontrol tedbirinin bu aşamada yeterli olacağı kanaatine varıldığı kaydedildi. O meşhur fotoğraf sorulmuş arkadaşlar. Hepimizin merak ettiği var. Bir işte istihbarat örgütlerinde oturduğu bir fotoğraf sorulmuş. O da onu anlatıp kapatacağım konuyu. Diğer şahıslar hakkında da aynı ifadeyi kullanan Epözdemir'e yemeğin amacı soruldu. Cevap olarak o dönem müvekkili olan Gürsel Tekin'in kendisini aradığı, yurt dışında heyet geldiğini, kardeşinin nişanlısının çeviri yapabilmesi için rica ettiğini ve bu şekilde gittiklerini söyledi. İfadesinin devamında yaklaşık yarım saat 45 dakika belki bir saat kadar oturduk. Sonra da kalktık. Erken kalktığımıza eminim. Orada bulunduğumuz süre zarfında Aylin hiç çeviri yapmadı. Yurter Özcan'ın orada olması sebebiyle buna gerek kalmadı dedi. Ancak telefon baz kayıtlarına göre Epözdemir'in 2 saat 40 dakika orada kaldığı ve açıklaması istendi. Epözdemir, ben söz konusu masada söylediğim zaman diliminden kalktıktan sonra aynı mekanda meslektaşım olan aynı zamanda ağabeyim olarak gördüğüm Faruk Erşan Yılmaz'ın da orada olduğunu gördüm. Onların masasına gittiğimi de hatırlıyorum. Bu sebeple o saate kadar baz vermiş olabilirim ama 11 yıl geçmesi sebebiyle tam hatırlamıyorum. Bakın 11 yıl önceki bazı da buluyorlar. İnşallah bu Çağla Tuğaltay dosyasında da olur. Yani bak çatır çatır 11 yıl önceki baz bulunuyor yani baz şeyleri.
Peki bu son raddede soruşturma kapsamında BTK'dan temin edilen HTS verilerine yapılan incelemede Epözdemir'in FETÖ'den işlem görmüş 101 şahıs, PKK'dan işlem görmüş 38 şahıs ve terör örgütünden işlem görmüş 25 şahısla irtibat tespit edildiği kayıtlar soruldu. Epözdemir buna ilişkin son 10 yıllık dönemde devletin bile kimin FETÖ'cü olup olmadığını bilmediği durumda benim görüştüğüm herkesin FETÖ ile irtibatı var ise bilmem mümkün değildir ifadelerini kullanmış. Bunlar. REZAN Epözdemir'in gözaltına alındığı gün Michel Allun Rubin'in yapmış olduğu paylaşım soruldu. Epözdemir bu şahsın neden bu şekilde tweet attığını bilmiyorum. Sosyal medyada TT olduğum ve çok konuşulduğum ve FETÖ PDY silahlı terör örgütüne yardım etme suçlamasıyla gözaltına alındığım için benimle ilgili bu şekilde bir tweet atılmış olabilir. Yoksa benim de hiçbir tanışıklığı yoktur. Kendisini hayatımda hiç görmedim şeklinde yanıt verdi. Ya dışarıdakiler de bizim olaylara ne kadar çok meraklılar değil mi? Yani hemen CIA, MIA, Mossad falan pat şey yapıyorlar. Şey yapıyor. Vallahi enteresan. Kiril Prezidentem diyor ki ben de 20 yıllık çevirmenim ama hiç böyle yemeklere davet etmedim. CIA'nin Mossad'ın olduğu yemeğe nasıl davet ediyor? Bu kadar ya bakın şimdi bak söyleyeyim ben. Yani şimdi öyle bir toplantıya yoldan geçen çağrılmaz öyle bir yemeğe. Yani şimdi onu da söyleyelim şimdi. Yiğidin hakkını yemeyelim ama yani hani işte gittiniz CIA var, Mossad var, bilmem kim var falan. Bir çevirmen lazım. Ya bir çevirmenin böyle yol geçen anı değil ki. Sen böyle bir yemek yiyeceksin. Buraya gelenler şey değil ki hani. Normal bir turist kafilesi değil ki. Yani kimse tuhaf. REZAN Epözdemir bayağı sert bir şekilde birilerinin ayağına basmış. İyi bir avukat ve olayları bırakmıyor. Komployu iyi kuruyor. Komploları iyi kuruyor. Santralleri koymuş gibi buna para dolu baklavacılar. Vallahi bilemiyorum, devamını anlamadım ama. Çevirmen kız kardeşiymiş ama diyor ki hiçbir çeviri de yapmadı diyor. Yani öyle gidemez arkadaşlar. Yani şöyle hani selamun aleyküm benim çocuğum, benim kardeşim çevirmendir abi buyur masaya otursun falan diyemez. Yani bahsedilen masa çok önemli arkadaşlar. CIA var, şu var, bu var. Allah yani kimse kusura ben inanmadım.